Üf, kızım iyi misin? Hadi biz gidelim. Şöyle sen babaannenin yanında uyu. Uf, vallahi çok yoruldum. Ben sana bir kahve yapayım mı? Yap. Tamam dur bekle. Şurada kahve makinesi vardı. Dur sen kahveni yap. Ben de şuradan bir bardak alayım. İyi Allah boşuna gidecek. Koy şunu da. O sıcak sıcak kahveler. Ay bu kahve çok mu soğuk, çok mu koyu oldu ya? Birazcık süt ekleyeyim. Evet tamam. Al birazcık süt ekledim al. Oh. Telefon nerede bizim? Üst katta kaldı. Allah seni. Neyse ağzımdan kötü bir şey çıkacak valla. Of.
U.
Film mi ne izlesek? Bence de. Bir saat sonra.
Saat.
Anne. Ay ne oldu, ne oldu? Anne. Ay ne oldu kızım? Ne oldu, ne oldu? Anne karnım çok ağrıyor. <laughs> Ay ben seni bir hastaneye mi götürsem artık? Bence de. Dur. Ben seni hastaneye götüreyim. Sen de oğlumuzu alırsın artık kreşten. Çabuk anneciğim, çabuk çabuk. Gitmemiz lazım. Hadi geldik hastaneye. Kızım bak burada ne güzel şey varmış. Yok anne ben bunu istiyorum. Hoş geldiniz. Sıkıntınız neydi? Çok karnı ağrıyor ve midesi bulanıyor. Bugün okula da gidemedi. O tamam hanımefendiyi buraya oturtunuz. Hanımefendi değil. Şöyle bakalım. Tamamdır. En zor işte bunu çıkarmak yok. Allah'ım sabır. Nasıl kalsın böyle? Böylesine şey yapmak için karakterini yapmış. Bu nasıl bir oyun ya? Neyse.
Şimdi ağzını kocaman aç. Oo. Oo.
Oo.
Şunu çöpe atayım artık. Şuraya bakacağım, şuraya bakacağım. Aa, bu neymiş? Parlıyor. Aha. Aha. Yanıyorum! Yanıyorum! Alın şunu elimden! Yanıyorum, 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 yanıyorum. Ay, ay bana niye geldi ya? Ay, ay yanıyorum, yanıyorum. Ay bana ne alaka? Ben ne alaka? Ay. Ay, tekrar bana geldi ay. Ne yaptın sen?
Ya.
Hehe. Sen onu çöpe mi attın? Sen onu çöpe mi attın? Küçük velet!
Dede.
Evren bir tane bir tane bence baba anne. Donk. Dın dın dın. Ay bu nasıl bir video? Video videoluktan çıktı. Ay. Kızım kız. Biz neyse bunları hiçbirini yaşamamış olalım. Oh, şuradan bir... Hadi gel bakalım antibiyotik için. Ay ilaç için boyun güzel uzun mu? Ağzımı yiyecektim biraz daha konuşsaydım. Dur şapkamızı çıkartalım. Ya niye şapkamı çıkartıyorsun? O benim en sevdiğim şapkamdı. Ama çıkarmalıyız. Al sana yine takacağım. Kızım ama çıkarmamız lazım. Şöyle. Oo sen bayağı büyümüşsün. Evet ne sandın? Neyse kesiyoruz. Bence antibiyotik için bayağı büyüksün. Sana bir iğne yapmamız gerekecek.
Altıma yapacağım şimdi. Gel bakalım. Hiçbir şey olmayacak anneciğim. Bak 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 bak. Oyuncağın da var elinde. Tarafta. Şu tarafta. Şu tarafta oyuncağın. Bende değil. Bunda. 1 2 3. Şok. Ne oldu lan buna? Ne oldu kızım? Sus. Buna hiçbirini yaşamamış oldum. Şok. Çocuğun sesi kesildi lan. Tek iniliyor. Ha. Gel kızım gidiyoruz şu devlet hastanesinden. Al şunu ağlama. Hadi ya hak gideriz. Şunu çek geçerken şuna tokat alayım. Ya hak. Bir daha gelmemek üzere. Neyse en azından iyileşiyor. Dur şurada kaldı. Ay yayını unutmuşum. Şimdi. Ay neyse geldik hadi. Üf, anahtar da yok cebimde. Ay çaldı. Dur ben bir bakayım. Ben bir zile bakıp geleyim. Yok ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Heh, dur.
İyo.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp. Patladık ya. Eğer kapıda kim varsa ağaç oldu. Ağaçlıktan dağlar tepeler oldu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kalır oğlum böyle bir aşk görülmemiştir dünyada. Böyle bir aşk görülmemiştir dünyada. Ay ben bir kahve alıp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben kayınvalideme yemek götürüp geliyorum ben. Ben kayınvalideme yemek.
Daş.
Susacağım.
Neden?
Burayı açık unutmuş. Ben bir kayınbabama. Ben bir kayınvalideme. Şöyle kahveleri doldurayım. Sus bak sus sen. Arkadaşlar bir dakikamız falan kaldı. 4. bölüm için abone olun. Like atın. Bay bay.